Şu siyah, bir tane siyah, bir tane pembeye. Bir tane siyah vuramadım. Bir tane pembeye vurdum. Tamam.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün GTA 5 modlarında arkadaşlar gördüğünüz gibi Ninja Kaplumbağalarla beraberiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Ninja Kaplumbağalar vs Power Rangers olacak. Bakalım Power Rangers'a karşı gücümüz yetecek mi? Bunu görmeye çalışacağız. Power Rangers'ta güçlü bir mücadeleye gireceğiz. Sizin istediğiniz modlardan biriydi. Şimdi bunu belirleme vakti geldi arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar Ninja Kaplumbağalar ekibinden biri olan Rafael'le ben oynayacağım. Arka tarafta gördüğünüz gibi Leonardo var. Şu şekilde arkadaşlar Michelangelo. Bu tarafta da ise Donatello var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar benim ekibim. Şimdi birazdan buraya Power Rangers'ı spawnlayacağım. 4 tane Power Rangers olacak arkadaşlar. Eşit olsun diye 4 tane yapacağım. Normalde Power Rangers'ın üyesi 6 tane, ben 4 tane yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde Bodyguard'dan, Pet Spawning'imizden yaklaşık 1400 canlı 4 tane Power Rangers ve 4 tane Ninja Kaplumbağalar vs yapacak. Bakalım kim galip gelecek, bunu göreceğiz. Şimdi isterseniz Power Rangers'ı ben bir spamlayayım şöyle ve sonra dövüşe başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda olaya girdik bile. Ben gördüğünüz gibi şu anda Power Rangers'ları spamladım. Siyah Power Rangers, yeşil Power Rangers, pembe Power Rangers ve mavi Power Rangers şu anda gördüğünüz gibi şöyle valla artık olay çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt spamladım ve hepsi birbirine girmeye başladı bile şu anda. Rapel olarak ben maviye dalarken yeşille Leonardo kapışıyor. Siyahla ise Donatello. Şu anda ben mavi yakalamış bulunmaktayım arkadaşlar. Şöyle üstüne atladım. Evet, Ninja Kaplumbağa. Lan oğlum iki kişi. Sen bana niye artist yapıyorsun orada ha? Ne artist yapıyorsun? Bak ablacım lütfen. Allah'a ekber, Allah Allah. Ay kabuğuma vurdun. Siyah kabuğuma vurdun. Kabuğum kırılırsa valla sorarım bunun hesabını. Hastane masrafını ödettiririm sana bak. Şöyle. Bunu yerden kaldırmayalım. <laughs> Bana vururken, Donatello'ya vururken yere düştü arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şöyle bakayım, şöyle etraftan bakayım bizimkiler nasıl dövüşüyor. Evet mavi şu anda mavi diyorum. Leonardo benim yanıma doğru kaçtı. Evet abla bak abla sen benden hoşlanıyorsun galiba. Git ya git, istemiyorum seni. Şu şekilde ah. Vallahi bak beni sinir etme kadın. Şu şekilde. <laughs> Şunu tamam şöyle şimdi üstüne atlayacağım. Allah. Dur atlayamadım atlayamadım. Şöyle yeşil Power Rangers'a Michelangelo vur oğlum. Vur oğlum. Adamsın adamsın. Dal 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 dal. Şöyle tamam ben bir tane vurdum. Şöyle aradan vurup vurup kaçayım şöyle. Kaç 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 kaç. Bir tane vurdum kaç şimdi. Kaç kaç kaç. Allah. Şunu da indir, şunu da indir. Bir dakika, hava şartlarımız hiç müsait değil. Şöyle ekstra sun olmalı. Tamam. Sisin içinde savaşı dövüşemem ben. Şu anda eşit durumda gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda bizimkiler dövüyormuş gibi. Yani bizimkiler üstünü kuruyor sanırım.
Şu anda iki taraftan da ölen giden yok ama bu siyahı bayağı dövdüm arkadaşlar. Bu siyahı bayağı dövdüm. Bu siyahın işi birazdan oh bana fena bir sağ yumruk koydu. Şöyle ben de sağ bir yumruk geçireyim şu şekilde. FPS'te oynarsak şu şekilde kamera değişikliği. Hadi. Oh. Abi. Hadi. Hadi. Bu siyahın işini bitirmek üzereyim. Az kalmıştır büyük ihtimalle. Hepsinin 1400 canı var arkadaşlar. Yaklaşık dövmek olarak yeterli olacaktır. Yani kavga için yeterli olacaktır bu canlar. Oo, bu sefer sağ yumruğumdan kaçtı. Şu anda bizim şeyleri dövüyorlar. TMNT ekibini dövüyorlar. Ninja Turtle. Ninja Turtle. Şu şekilde şunun üstüne atlayayım. Allah! Dur, önümü görmüyorum. Abla! Abla sırtıma vurma abla. Michelangelo yardım et. Michelangelo yardım et. Bu siyahın işi bitmek üzere şu anda. Siyahın işi bitmek üzere. Onu ben de bak hızlı sağ yumruklarımla hallediyorum Rafael. Evet, şu anda etrafa bakarsak Michelangelo tekrar pembeye dalmış durumda. Donatello ile Leonardo mavini kıstırmış derken Leonardo yeşil. Oo, oradan sağ kulvardan yeşil geldi. Bu arada ben siyah mahvettim ya. Bir anda maç anlatıyorum. Bir anda ayak atıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Uf, ablayı fena dövüyorlar şu anda. Şu siyah, bir tane siyah, bir tane pembeye. Bir tane siyah vuramadım. Bir tane pembeye vurdum. Tamam. Bir tane siyah, bir tane <laughs> pembe. Vuramadım. Olsun olsun. Ulan Donatello'nun üstüne atladım. Çok efsane şu anda dövüş oluyor arkadaşlar. Şu anda ölen giden hala yok. Efsane bir dövüş şu anda. Bizlerle birlikte arkadaşlar. Şu şekilde giderse biraz kaçıyormuş gibi yapayım ama kaçmayacağım. Şöyle hepsi birlikte peşime geliyorlar. <laughs> Leonardo ve Mavi'nin üstüne atlayıverdim. Şu şekilde. Ölen giden var mı? Ölen giden var mı? Yok. Ölen giden yok şu anda. Ama siyahın canı çok az arkadaşlar. Siyah gitti mi? Gitmedi. Gitmedi. Bir anda fake attı bize. Şu şekilde biraz ablayı dövelim. Pembe. Pembe ağaç. Şu şekilde şöyle bakarsak. Abla hop buradayım. Evet, ağacı yumruk atan ilk insan. Şu şekilde sana bir sağ kroşe. Sağ kroşe daha. Şu şekilde üstüne atlarsak ablanın. Ha, ben düştüm yere, ben düştüm. Abla sırtıma vurma. Abla sırtıma vurma. Bel fıtığım var. Bel fıtığım var. Bir dakika, bir dakika. Donatello yerden kalk. Şu anda hala ölen giden yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu siyahın işini bitirmekle kararlıyım bu sefer. Bu siyahın işini bitirmeye kararlıyım. Şu şekilde. Haydi. Ah. Güzel bir yumruk yedim. Güzel bir yumruk yedim. Arkadan yeşilli vuruyor. Donatello artık bir yardım et. Rafael olarak çok zor durumdayım. Bu siyahın işini bitiriyorum. Bitiriyorum. Aha. Siyahın işi bitti mi? Siyahın işi bitti mi? Yere düştü şu anda. Evet arkadaşlar, siyahın işi bitti gözüküyor. Şu anda Power Rangers ekibi 3 kişi kalmış bulunmakta. Tamam, öne geçtik. Öne geçtik. Şu anda söylemiştim. Siyahın canı çok az demiştim. Bayağı dövdüm çünkü onu. Şöyle Michelangelo'ya dikkat edelim. Tamam, şu yeşilli de, bu yeşil de aslında buna da bir tane sırtın kabuk eklesek bu da bildiğin şey oluyor. Ninja Turtles oluyor. Kaplumbağa olacak. Şu şekilde. İkinci en çok dayak yiyen ise pembeli ablamız oldu. Şu ablayı ben bir indirmeliyim artık. Şu şekilde.
Hadi bakayım ablacığım. Ablacığım. Huzur içinde uyuman lazım. Michelangelo gitsene oğlum. Ben bunu dövüyorum zaten. Of, Michelangelo'dan efsane bir sağ yumruk geldi. Şu şekilde yeşilli. Of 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 of. Michelangelo'yla değil, Leonardo'yla <laughs> efsane bir aynı anda uf. Michelangelo şimdi vurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ablayı şu anda poposuna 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 poposuna. Evet, şu anda pembe de gitti galiba. Bir dakika bakıyoruz şu anda. Power Rangers ekibi 2 kişi kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Power Rangers ekibi 2 kişi. Mavi ve yeşil olarak 2 kişi, 4-2 öndeyiz. Hiçbir zaman bu dövüşleri ben kaybetmiyorum. Ben hiç anlamadım arkadaşlar. Aslında canlarımız aynı. Bir sonraki dövüşte arkadaşlar canlarımızı bizim daha az yapacağım. Bu sefer kaybetmeye oynayacağım. Şu şekilde yeşilin kafasına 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 eziyorum şu anda. 3 kişilerle Michelangelo yerde kaldı. Michelangelo yerde kaldı arkadaşlar. Şu şekilde vuramadım. Of. Fena bir aparkat geldi liderimizden. Şu yeşile bir tane vururken şu maviyi indirmeliyim. Maviyi indirmeliyim. Şöyle yakaladık. Maviyi tamam. Mavinin işi bitmek üzere. Şöyle ben yürüyüyorum. Ah, sarsıldım şu anda. Beyin sarsıntısı geçiriyorum. Şu yeşilin üstüne atladık mı? Ulan bir şey olmadı lan. Bir şey olmadı lan. İndir onu oğlum. İndir oğlum. İndir onu. İndir onu. Tamam. Yeşilin işi de bitti mi? Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Yerden kaldırma lan. Kaldırma onu. Kaldırma onu. Güzel. Yeşilin işi de bitti mi arkadaşlar? Bakıyoruz şu anda. Evet. Yeşilin işi de bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Power Rangers ekibinden sadece bir kişi kaldı. O da mavi. Şöyle uzaktan bakarsak. Evet. Mavi de yere düştü. Mavinin işi de bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim Ninja Turtles ekibimiz gördüğünüz gibi Power Rangers'a karşı mücadelemizde biz galip geldik arkadaşlar. Şöyle bakarsak Donatello hala ayakta. Leonardo ayakta. Michelangelo çakı gibi. Ben ise hala enerjikim. Şöyle ablamıza bakarsak ablamız çok fena gitmiş. Burada siyah gitmiş. Yeşil ise mefta durumda. Mavi ise pert. Evet arkadaşlar, sizin istediğiniz modlardan biri olan Ninja Kaplumbağalar vs Power Rangers'ı yapmış olduk. Biz kazandık, yani Ninja Kaplumbağalar ekibi kazanmış oldu. Eğer başka dövüş önerileriniz varsa aşağıdan yorum olarak kesinlikle belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoma da güzel bir like atarsanız beni memnun edersiniz. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.